Sevgili hemcinslerim, bir kadın doğumcu olarak şu konunun altını çizmek istiyorum. Adet kanamanızın rengiyle, miktarıyla, süresiyle ne olur çok fazla uğraşmayın. Önemli olan bir takım kritik noktalar var. Nedir? Alt sınır yirmi bir günde bir, üst sınır kırk kırk beş günde bir. Kitabi bilgi otuz beş günde bir der ama bence kırk kırk beş güne kadar uzatabilirsiniz. Bu aralıkta adet görüyor olmanız yeterli. Her ay aynı düzende görmeyebilirsiniz. Her ay aynı miktarda da görmeyebilirsiniz. Her ay rengi, kıvamı aynı olmayabilir. Önemli olan ne? İki günden daha az olmasın, on günden uzun olmasın, çok fazla kanamayın. Eğer bu kriterlere uyuyorsanız, bazen kahverengi, bazen lekelenme, bazen açık kırmızı renkli. Mesela diyelim ki bir gün bol kanadınız açık kırmızı renkli ama sonra kesildi. Hiç önemli değil. Bir de bu bol kanamalar her ay oluyorsa, sürekli oluyorsa ve kan tahlilleriniz de sizi kansız bırakıyorsa o zaman önemli. Bunu da nasıl anlarız? Gerçekten bir jinekolojik muayeneden geçerek anlayabiliriz. Yani sizin jinekolojik muayeneniz oldu. Bir problem yok dendi. Kan tahlillerinizde bir problem yok. O zaman kanamanın artık miktarıyla, süresiyle çok fazla uğraşmayınız. Ha, sizin eğer sosyal hayatınızı etkiliyorsa, cinsel yaşamınızı etkiliyorsa, özellikle uzun süre lekelenmeler sizi rahatsız ediyorsa bununla ilgili medikal tedavi alabilirsiniz. Ama biliyorsunuz benim yaklaşımım daima zihin beden bütünlüğünde sorunu öğrenmek, incelemek ve ona göre bir tedavi protokolü uygulamak. O zaman da neyi anlamalıyız? Acaba kadının zihinsel durumunda ne var? Niçin leke leke kanıyor? Kanama birden olmuyor. Neden bu düzensizlik var? Acaba kadın içinde neleri tutuyor da adet kanaması rahatlıkla akıp gitmiyor ve yeterli sürede o kanama bitmiş olmuyor? Bunu da lütfen kendinize sorgulayın. Çünkü çoğu zaman rahmin ve yumurtalıkların çalışmasıyla ilgili bir sıkıntı olduğunda kadının duygu durumunda da bunu etkileyecek bir takım sıkıntılar vardır. Kadın kendini ifade edemiyordur, korkuları vardır. Kadın üretmekle ilgili, bir şeyi ortaya çıkarmakla ilgili, kendini ifade etmekle ilgili sıkıntıları vardır. Yani aslında o genital bölge organlarının enerji alanı olan ikinci çakra dediğimiz çakra alanında tıkanmalar vardır.
Biz eğer rahmin kanamalarını, adetteki bozuklukları bu anlamda da incelemezsek, burayı yok sayarsak, zihinsel durumla ilgilenmez ya da ilgilendik ama aman canım psikolojik işte deyip geçip gidersek o zaman bir takım ilaçlara veya medikal tedavilere ister istemez mecbur oluyoruz. Onun için arkadaşlar sadece bunu şikayet etmek yerine, sadece bunu dillendirmek, bunun üzerinden muhabbet kurmak yerine acaba benim duygu durumum nasıl? Ben kadın olarak kendimi nasıl hissediyorum? Cinsel kimliğimde kendimi ifade edebiliyor muyum? Cinsel hayatımdan memnun muyum? Kadın olarak kendimden tatmin miyim gibi soruları da lütfen sorunuz. Öyle olduğunda daha bütüncül bir yaklaşımla daha kökten bir iyileşme yolunu inşallah bulmuş oluyoruz. Sevgiyle kalınız.